Hiç düşündünüz mü? Gökyüzünde gördüğümüz o sayısız yıldızın her biri aslında ölüme mahkum. Bir yıldızın hayatı tıpkı bir insanınki gibi başlar, büyür, güçlenir ve sonunda ölür. Ama bazı yıldızların ölümü diğerlerinden çok daha korkutucudur. Hazırsanız başlayalım. Güneşin kütlesinden onlarca kat büyük olan yıldızlar öldüklerinde arkasında korkunç bir varlık bırakır. Bu varlık kara deliktir. Kara delik evrenin en gizemli ve en ürkütücü oluşumudur. Onun içinde bilinen tüm yasalar çöker, ne zaman kalır, ne mesafe, ne de ışık. Her şey yok olur ve geriye yalnızca sonsuz karanlık kalır. Kara deliklerin en ilginç yanı onların aslında görünmez olmasıdır. Çünkü ışık bile oradan kaçamaz. Peki biz kara delikleri nasıl fark ediyoruz? Aslında onların çevresine etkilerini gözlemleyerek. Bir yıldızın yörüngesinin bozulduğunu gördüğümüzde ortada görünmez bir güç olduğunu anlarız. O güç kara deliktir. Bir kara deliğin merkezinde tekirlik denilen bir nokta vardır. Bu nokta sonsuz yoğunluk anlamına gelir. Yani bütün madde tek bir noktaya sıkışır. İşte bu noktada fizik kuralları iflas eder. Ne Einstein'ın teorileri ne de Newton'un yasaları işe yarar. Bütün bildiklerimiz çöker. Kara delikler işte bu yüzden bilim insanları için hem korkutucu hem büyüleyicidir. Samanyolu galaksimizin merkezinde de dev bir kara delik vardır. Adına Sagittarius A Star denir. Kütlesi Güneş'in yaklaşık dört milyon katıdır. Biz aslında onun etrafında dönüyoruz. Yani farkında olmadan bir kara deliğin cazibesine kapılmış durumdayız. Ama onun bize zarar vermesi için çok daha yakın olması gerekir. Ya bir gün böyle bir şey olursa? Ya bir kara delik gerçekten dünyaya yaklaşmaya başlarsa? İşte o zaman insanlık için hiçbir kurtuluş olamaz. Çünkü kara delikler evrendeki en güçlü varlıklardır.
Onlardan kaçış yoktur. Onlardan saklanış yoktur. Onların karşısında teknoloji işe yaramaz. Onların karşısında en büyük silahlarımız bile oyuncak gibi kalır. Çünkü kara delik ışığı bile yutar. Işığın kaçamadığı bir varlıktan siz nasıl kaçabilirsiniz ki? İnsanlık bu ihtimali düşünmek bile istemez. Ama bilim insanları evrenin farklı köşelerinde milyarlarca kara delik olduğunu söylüyor. Yani bu ihtimal tamamen imkansız değil. Kara delikler farklı boyutlarda olabilir. Bazıları güneşin kütlesinin birkaç katı büyüklüğündedir. Bazıları ise milyarlarca kat büyüktür. Onlara süper kütleli kara delik denir. Ve bu dev canavarlar galaksilerin merkezinde gizlenir. Bir kara deliğin en önemli özelliği olay ufkudur. Olay ufku geri dönüşün imkansız olduğu sınırdır. O sınırı geçen hiçbir şey bir daha geri dönemez. Ne ışık, ne zaman, ne de madde. Her şey o sınırın içinde kaybolur. İşte bu yüzden kara delikler evrenin en korkutucu hapishaneleridir. Ama aynı zamanda en büyük sırları da barındırır. Kara deliklerin içinde ne olduğu hala bilinmez. Kimileri onların başka bir evrene açılan kapılar olduğunu söyler. Kimileri onların aslında evrenin sonunun hazırladığını. Bir gün kara deliklerin birleşerek evreni yutabileceğini iddia eden teoriler bile vardır. Düşüncesi bile ürpertici değil mi? Bir anda her şey yok olabilir. Bütün yıldızlar, bütün galaksiler, bütün uygarlıklar. Hepsi kara deliklerin sonsuz karanlığında kaybolabilir. İşte bu yüzden kara delikler insanoğlu için hem en büyük korku hem de en büyük merak kaynağıdır. Onlar bize evrende ne kadar küçük olduğumuzu hatırlatırlar. Onlar bize aslında hiçbir şeyin kalıcı olmadığını gösterir. Çünkü en büyük yıldız bile sonunda kara deliğe dönüşür. Ve belki bir gün dünya da aynı kaderi paylaşacak.
Şimdi düşünün. Gökyüzünde bize doğru yaklaşan görünmez bir dev var. Gözle göremiyoruz ama etkilerini hissediyoruz. Yörüngeler kayıyor, gökyüzü kararıyor ve dünya sarsılıyor. İşte bu kara deliğin sessiz adımlarıdır. Sessiz ama kaçınılmaz. Çünkü kara delik geldiğinde hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Kara delikler bize şunu hatırlatıyor. Bizler evrende yalnızca küçük bir noktayız. Bizim uygarlığımız, bizim şehirlerimiz, bizim gururumuz. Hepsi bir anda yok olabilir. Bir kara delik geldiğinde ne yaparız? Hiçbir şey. Çünkü onun karşısında yapabileceğimiz tek şey beklemektir. Kara delikler işte bu yüzden hem korkutucu hem de büyüleyiciler. Onlar bize evrenin en karanlık yüzünü gösteriyor. Ama aynı zamanda evrenin sırlarını da fısıldıyor. Belki onların içinde yeni evrenler var. Belki onların içinde kaybolan uygarlıklar var. Ama biz asla bilemeyeceğiz. Çünkü kara deliğe giren hiçbir şey geri dönmez. Kara delik evrenin sonsuz sessizliğinde saklanan en büyük bilmecedir. Ve biz insanlar sadece uzaktan bakabiliyoruz. Ama belki bir gün, çok da uzak olmayan bir gün, kara delik bize doğru gelir ve işte o zaman bütün sırlar açığa çıkar. Ama o sırları görecek kimse kalmaz. Çünkü kara delik her şeyi yok eder. İşte kara delikler böyle bir gizem, böyle bir korku. Onlar evrenin en karanlık yaralarıdır. Onlar evrenin en sessiz katilleridir. Ve onlar bir gün bizim kaderimiz olabilir. Bilemiyoruz. Ama düşünmek bile insanın içini ürpertiyor. Çünkü kara delikler insanın hayal gücünün bile ötesinde. Ve işte bu yüzden onların bize yaklaşma ihtimali bile insanı dehşete düşürüyor. Bir kara deliğin sessiz adımlarla bize yaklaşmayı başladığını düşünün. Gökyüzüne baktığınızda hiçbir şey göremezsiniz. Hiçbir ışık, hiçbir parıltı, hiçbir işaret yoktur. Çünkü kara delikler görünmezdir.
Ama bilim insanları yıldızların yörüngelerinde tuhaf değişiklikler fark eder. Önce kimse ciddiye almaz. Ama sonra anlarlar ki evrenin en korkutucu yaratıklarından biri bize doğru geliyor. Dünya için geri sayım başlamıştır. İlk etkileri çok hafif hissedilir. Gelgitler değişir, ayın çekimi bir tuhaflaşır. Denizlerde alışılmadık dalgalar oluşmaya başlar. Hava akımları bozulur, fırtınalar artar. Aniden iklimler değişmeye başlar. Kutuplarda buzlar hızla erir, çöller daha da genişler. Yağmurlar beklenmedik yerlerde yağar. İnsanlık bu değişimleri anlamakta zorlanır. Ama bilim insanları gerçeği bilir. Bir kara delik yaklaşıyordur. Sonra etkiler daha da artar. Gezegenlerin yörüngeleri kaymaya başlar. Mars alışılmadık bir hatta ilerler. Jüpiter'in uyduları yörüngeden çıkar. Dünyanın yörüngesi kayar ve artık Güneş'e doğru sürüklenir. Sıcaklıklar artar. Okyanuslar buharlaşmaya başlar. Gökyüzü turuncu bir perdeyle kaplanır. Bitkiler kurur, hayvanlar ölür. İnsanlık açlıkla karşı karşıya kalır. Ama bu daha başlangıçtır. Kara delik yaklaştıkça yerçekimi farkı artar. Buna gelgit kuvveti denir. Dünyanın bir tarafı kara deliğe daha yakın olduğundan diğerinden daha çok çekilir. Bu fark öylesine büyür ki gezegenin kabuğu çatlamaya başlar ve dev depremler yeryüzünü sarsar. Kıtalar kayar, şehirler saniyeler içinde yerle bir olur. Volkanlar zincirleme şekilde patlar. Gökyüzü külle kaplanır. Güneş görünmez olur. Dünya karanlığa gömülür. Denizler kabarır, tsunamiler kıtaları yutar. Milyonlarca insan anında yok olur. Dağlar yerinden sökülür, atmosfer kaotik bir fırtına alanına döner. Gök gürültüsü hiç durmaz. Şimşekler yeryüzünü kavurur, İnsanlık panik içindedir. Ama hiçbir çare yoktur.
Hükümetler çözüm arar. Bazıları uzaya kaçmayı düşünür. Ama kara delik öylesine güçlüdür ki uzay araçları bile yörüngeden sapar. Hiçbir teknoloji işe yaramaz. Çünkü karşımızda evrenin en güçlü kuvveti vardır. Kara delik geldiğinde insanlığın bütün icatları oyuncak gibi kalır. Ne nükleer silahlar işe yarar ne de dev teleskoplar. Çünkü bu felaketin önünde hiçbir şey duramaz. Kara delik biraz daha yaklaşır. Artık dünya olay ufkuna gitmek üzeredir. Olay ufku geri dönüşün olmadığı sınırdır. O an geldiğinde dünyanın kaderi mühürlenir. Zaman bükülmeye başlar. Uzaktan izleyen biri için dünya yavaşlamış gibi görünür. Adeta donmuş bir görüntüye dönüşür. Ama dünya üzerinde yaşayan bizler için zaman normal akar. Biz felaketi tüm dehşetiyle yaşarız. Yerçekimi farkı öylesine büyür ki dünyanın şekli bozulur. Küresel formu azalır, spagetti gibi incelir. Bilim insanları buna spagettileşme der. İnsan bedeni bile bu çekime dayanamaz. Önce kemiklerimiz kırılır, sonra hücrelerimiz parçalanır ve en sonunda atomlarımız tek tek ayrılır. Yani kara deliğe düşmek sadece ölmek değildir. Bu varlığın en küçük parçalarına kadar yok olmasıdır. Bütün şehirler parçalanır, bütün dağlar erir, bütün denizler kaybolur. Dünyanın tarihi silinir. Medeniyetler yok olur, insanlığın bütün izleri kara delikte kaybolur. Ve biz geri dönüşü olmayan o karanlığa düşeriz. Ama belki de en ürkütücü olan şudur. Olay ufkunun içine girildiğinde artık ne olduğunu kimse bilemez. Fizik kuralları orada işlemez. Matematik orada susar. Zaman orada anlamını kaybeder. Ve biz bu karanlık yapının ardında sonsuza kadar kayboluruz.
Kara delik dünyaya yaklaşsaydı insanlık için kurtuluş olmazdı. Kaçış yoktu, saklanmak yoktu, sadece beklemek vardı. Ve o bekleyiş sonunda karanlığın içine doğru çekilmek. Bütün varlıkların, bütün tarihin, bütün insanlığın bir anda silinmesi. Sessiz, kaçınılmaz ve acımasız bir şekilde. Bir kara deliğin olay ufkunu geçtiğiniz anda artık geri dönüş yoktur. Dünyanın tamamı bu sınırı aştığında bizim bildiğimiz anlamda evren sona erer. Çünkü olay ufkunun içinde ne olduğu insanlığın hiçbir zaman gözlemleyemediği bir bilinmezdir. Burada fizik yasaları iflas eder. Zaman farklı akar, mesafe anlamını kaybeder. Her şey tek bir noktaya, tekilliğe doğru çekilir. Tekillik evrenin en korkutucu sırrıdır. Sonsuz yoğunluğa sahip bu nokta tüm maddeyi içine alır. Dünya, şehirler, okyanuslar, dağlar, insanlık. Her şey bu noktada sıkışır. Ama sıkışmak demek aslında yok olmak demektir. Çünkü atomlarımız bile bir arada kalamaz. Elektronlar, protonlar, nötronlar parçalanır. En küçük parçacıklar bile tekilliğe doğru yutulur. Varlığınız tamamen silinir. Peki tekilliğin içinde gerçekten ne olur? Bazı bilim insanlarına göre tekillik sadece yok oluş değildir. Belki de tekillik başka bir evrene açılan bir kapıdır. Kara delikler belki sadece son değil, aynı zamanda başlangıçtır. Çünkü evrenin başlangıcını hatırlayın. Big Bang, yani büyük patlama. Belki bir kara deliğin içi başka bir Big Bang'in başlangıcıdır. Belki kara delikler içinde yeni evrenler doğar. Bu en çılgın ama en büyüleyici ihtimallerden biridir. Başka bir teoriye göre kara delikler beyaz deliklere bağlıdır. Beyaz delik kara deliğin tam tersidir. Kara delik her şeyi yutar, beyaz delik her şeyi fışkırtır. Eğer bu doğruysa dünya kara deliğe düştüğünde başka bir yerde, başka bir evrende fışkırabilir.
Ama bu bizim için geri dönüş anlamına gelmez. Çünkü biz çoktan parçalanmışızdır. Yani evrende sadece parçacıklarımız kalır. Yani biz artık biz değilizdir. Einstein'ın görelilik teorisi kara delikleri açıklamaya çalışır. Ama tekillik noktasında matematik bile çaresizdir. Kuantum fiziği ile görelilik bir araya gelmediği sürece tekilliği anlayamayız. Bu yüzden kara delikler insanlığın en büyük bilmecesidir. Onlar bize bilginin sınırlarını gösterir. Onlar bize evrenin hala sırlarla olduğunu hatırlatır. Ama daha da korkutucu bir ihtimal vardır. Kara delikler sadece dünyayı değil, bütün evreni yutabilir. Çünkü evrende milyarlarca kara delik var ve bu kara delikler zamanla birleşebilir. Birleşen kara delikler daha da büyür. Sonunda bütün galaksiler kara deliklerin eline geçer. Evren kendi içine çöker. Buna büyük çöküş denir. Yani evrenin sonu kara deliklerin elinde olabilir. Düşünün, bütün yıldızlar kayboluyor, bütün galaksiler yok oluyor. Işık bile kalmıyor. Evrenin tamamı karanlığa gömülüyor ve geriye yalnızca kara delikler kalıyor. Bu evrenin en sessiz sonudur. Çünkü hiçbir ışık kalmaz. Hiçbir ses kalmaz. Sadece karanlık. Ama belki de kara delikler sadece yok etmekle kalmaz. Belki de onlar sonsuz bir döngünün parçasıdır. Belki evren kara deliklerin içinde tekrar doğar. Her kara delik yeni bir evrenin başlangıcı olabilir. Bizim evrenimiz de belki başka bir evrenin kara deliğinden doğmuştur. Bu ihtimal insanın aklını zorlar ama aynı zamanda büyüleyicidir. Yine de bizim için bu ihtimaller sadece teoridir. Çünkü kara deliğe giren hiçbir şey geri dönmez. Kara delik sırlarını asla açığa çıkarmaz. Biz sadece tahmin ederiz. Ama asla bilemeyiz.
Şimdi bir an düşünün. Dünya kara deliğe çoktan düştü. Şehirler, okyanuslar, dağlar hepsi tekilliğe çekildi. Bizim tarihimiz, bizim uygarlığımız, bizim hikayemiz. Hepsi silindi. Ve artık evrende bizden geriye hiçbir şey kalmadı. Sadece kara deliğin karanlığı kaldı. Kara delikler insana kendi küçüklüğünü hatırlatır. Bizim uygarlığımız, bizim gururumuz, bizim teknolojimiz. Hepsi bir anda yok olabilir. Evrenin karşısında aslında hiçiz. Kara delikler bize bunu öğretir. Ama aynı zamanda kara delikler bize şunu da hatırlatır. Evren hala sırlarla dolu. Biz hala çok az şey biliyoruz. Ve belki de bilmemiz gereken daha çok şey var. Ama bazı sırlar insanlığa asla açılmayacak. Kara delikler işte o sırların en büyüğüdür. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Kara delikler sadece yok edici mi? Yoksa başka evrenlere açılan kapılar mı? Bir gün gerçekten dünya kara deliğe düşerse bizim için son mu olur yoksa yeni bir başlangıç mı? Yorumlarınızı merak ediyorum. Eğer bu tarz ürkütücü ve düşündürücü konuların devamını görmek istiyorsanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.